Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yoğurtlu makarna yapıyoruz. İlk sarımsağımız, döveceğimiz. Bakın burada bir tane sarımsak var, onu söyledik. Bu da olacak. Şimdi ben bunu ilk koyuyorum dövmeye. Başlıyorum. Bunu ben döveceğim arkadaşlar. Böyle. Bakın hayır. Ben bunu döverken sizle bu arada abone like atmayı unutmayın. Söyleyeyim, hemen çıkartıyorum. Yoğurtlu makarna yapınca ben size hemen şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada bu yüzümü göstermiyorum. Şöyle oldu arkadaşlar işte. Sarımsağımızı ben dövüyorum. Bu arada siz de şuna bir bakın. Arkadaş tek elimle zor oluyor. Ama yapıyorum. Ben bunu dövüp hemen geliyorum videoyu daha. Arkadaşlar şöyle yaptım. Netleşsin. Şöyle yaptım. Şimdi ben bunu bırakıyorum buraya. Şimdi bir köşeye bırakıyorum. Şimdi yoğurdumu çıkartacağım. Yoğurdumu. Tabaktaki yoğurdumu çıkartıyorum. Tabaktaki ya. Ya da tabaktakini çıkarttım. Yeter herhalde. Böyle bir olmazsa çıkartırız. Annem de yandı bu arada. Anne olur mu bu? Karıştırıyor, ben şunu birazcık daha mı döveyim ne? Ben hemen şeyi yapıp geliyorum, bay bay. Arkadaşlar size şimdi kuşumu göstereceğim. Kuşumu, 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 kuşumu benim. Limon, limon, limon. Burası bir de kafesi limonun. Evin içini göstermiyorum bu arada. Oy. Yemek videosu. Bekleyin arkadaşlar. Süzeceğimizi döküyoruz. Of. Makarna. Geliyorum işte. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi aldım, makarnamız burada. Şöyle bir tane alalım tadım. Oraya güzel. O zaman arkadaşlar size şimdi çiçeğimi göstereceğim.
Burada çiçeğim var. Burada ağacım var. O bakın orada da var, orada da var. Şuradaki çiçeklerim. Bura böyle bahçe, arka bahçe ama girmiyoruz. Hemen gidelim. Makarnamıza bakalım. Yoğurdumuzu böyle buraya alıyoruz. Döküyoruz.
Şu dolapta yoğurt da bana.
Annem beni dolaptaki yoğurdu da ver yoğurdu. Tek elimle yapacağım çünkü benim de kamera var. Telefon yok. Açıyorum şimdi. Şimdi ben karıştıracağım. Şuraya bakın.
Dur hala ya.
Anne bana. Annem ben yaparım dedi. Dur hala ya dedi ben de. Bakın şimdi. Yoğurt tadım testi. Sebzeler. Arkadaşlar bu arada şey videosu da gelir. Gelir ya. Bakın burada şeyimiz var. Elektrikler yok arkadaşlar, o yüzden canım sıkılıyor. Bu videoyu saat 5'te gibi atarım. Niye diyeyim? Çünkü elektrikler yok. Yani elektrikler de gelirse, yani bilmiyorum, hemen gelirse atarım. Ama gelmezse atamam çünkü saat 5'te atacağım. Arkadaşlar çok pislenmiş. Ben burayı temizleyeceğim. Bakın orada küreğimiz var. Oranın videosu da gelir mi? Gelir diyorum ben. Oranın içine de bakacağız. İyi. Bir de başka arkadaşlar burada işte balkonum burada yatılır da oradan düşeriz diye korkuyorum. Bakın ama şu kısım var ya, orada yatılır. Evet arkadaşlar şurada şöyle işte. Telefon düşüyor işte. Dans edelim. Arkadaşlar şimdi makarnamıza bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben yukarıdan. Netleşmiyor. Ben bunu dün silmiştim ha. Arkadaşlar yoğurtlu makarnamız. Şimdi annem koysun, ben de şeyi çıkartayım. Keki.
Çekil.
Aa, bunu mu?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar bunu da çıkarttım ben. Koydum annem. Şimdi kapatıyorum. Buradan Nesquik, ben bunu okula giderken bulamadım. 2 saat aradım. Şimdi arkadaşlar annem şunu döksün. Anne dök bakalım şeyimizi. Şimdi sizin son şeyini göstereceğim. Öbür hali böyleydi. Hazırlanması çok kolay.
Gel.
Annem beni çağırdı, gidiyorum. Şimdi harikalar. Sanat eseri. Bay bay arkadaşlar.